لا يبقى أحد.
أكثر من ستة آلاف، ستة آلاف أكثر.
هي أضع هنا ولا؟
نعم.
خلاص التاريخ.
Amin, amin.
شكرا، نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والإعانة والسداد.
شكرا, شكرا. Amin, amin. شكرا, شكرا جزيلا.
الله يحفظك. شكرا.
شكرا. Bugün e, İslami alanlarda e, Diyanet hizmetleri konusunda Suudi Arabistan Devleti ve Türkiye e, Diyanet İşleri Başkanlığı arasında, Suudi Arabistan İslam İşleri ve e, İrşad Bakanlığı arasında çok güzel bir e, ittifak e, yaptık. E, İnşallah her e, iki ülke arasında hayırlara vesile olur. Cenab-ı Hak e, her iki e, ülke arasındaki yapmış olduğumuz bu ittifakı hayırlı uğurlu eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyorum.